Dördüncü Ulusal Kutup Bilimleri Çalıştayı ve Kutup Şenliği'ne hoş geldiniz. Ben Nazlı Barış, Keçiören Bilim ve Sanat Merkezi'nde Fen Bilimleri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle ANTARTİKA'DA Bilim Yolculuğu sunumumla buluşmaktayım. Eğitimin öğrencilerde istendik davranış değişiklikleri oluşturması beklenmektedir ve bunun için tasarlanır genellikle. Tabii bu amacın da ötesinde öğrencilerimizin geleceğin bilim insanları olması yolunda onlarda farklılıklar oluşturmak hedeflenir. iki bin yirmi yılında ortaya çıkan küresel koronavirüs salgını öğrencilerin eğitim imkanlarından, e, faydalanamamalarına yol açmıştır. TÜBİTAK salgın öncesi dönemde de öğrencilerle çevrimiçi bilim söyleşileri, e, yerini tutacak bilim söyleşileri gerçekleştirmekteydi. Salgın sonrasında bu çalışmalar çevrimiçi platformlara taşınmıştır. Biz de çalışmamızda, e, bu, e, uygulamadan faydalandık. Bu araştırmada temel amacımız çevrimiçi bilim söyleşileri ile öğrencilerin Antarktika konusundaki farkındalıklarının nasıl değiştiğini araştırmaktı. Yöntem olarak nitel araştırma yöntemini kullandık ve veri toplama aracı olarak da değerlendirme formu ve görüşme formu kullanılmıştır. İç Anadolu bölgesinde yer alan bir ilde sosyoekonomik düzeyi düşük ailelerin eğitim, e, öğrencilerinin eğitim gördüğü bir okulda uygun örnekleme yöntemiyle belirlenen beşinci sınıf öğrencilerinden kırk yedi öğrenciyle uygulama gerçekleştirilmiştir. Bu öğrencilerden beş öğrenciyle de birebir bir görüşme yapılmıştır. Elde edilen veriler nitel veri analiz yöntemlerinden betimsel analiz ve içerik analizi ile çözümlenmiştir. TÜBİTAK e, Bilim Genç YouTube kanalında yayımlanan ANTARTİKA'DA Bilim Yolculuğu isimli söyleşi öğrenciler tarafından izlenmiş, daha sonra değerlendirme formu ile öğrencilerin bu etkinliğe katılımları değerlendirilmiştir. Ayrıca öğrencilerden beş, e, öğrenci ile nitel veri analizi için görüşme formu uygulanmıştır. Bu çalışma sonucunda elde edilen veriler içerik analizi ve betimsel analizle çözümlenmiş ve şu sonuçlara ulaşılmıştır. Antarktika hakkında hiçbir fikri olmayan öğrencilerin derinlemesine bilgi sahibi oldukları, burada yapılacak araştırmalara katılabilmek için gelecekte eğitim almak istedikleri, Antarktika'da yapılan çalışmalarda ülkemizin ilerlemesi için kendi okullarında tanıtım faaliyetleri yapmaya gönüllü oldukları gibi sonuçlar ortaya çıkmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İletişim adreslerim ekranda mevcut. Sorularınızı bunları kullanarak bana ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.